Fem-i Muhsin Bölüm 599 Sayfa 2000. Yunus Emre, halka fetva verirsin. Niçin tutmazsın? İhlas ile gelirsen bizden nesne umarsın. Sen fakirsin, ben fakir. Sana hiç tanımız yok. İlmin var, amelin yok. Günahlara bakarsın. Bu yüzden tertibi ayrıksadı mı dersin? Başaramadın hoca, endişeden yitersin buyuruyor. Fakih, fakrin hakiki manasını tam anlamamıştır. Bu da önemli bir fark yaratır. Fakir için o acıyarak bakar ama öyle fakirlik canlar üstünedir. Bu hep ayrı görmekten kaynaklanıyor. Ayrı görmeyip hak gözüyle bakarsan hoş görürsün. Yani Allah nasıl görüyorsa, onun için eğri ve doğru yoktur, hepsi birdir. Acı da tatlı su da deryada birleşir. Bunları ayırmak mümkün değildir. Sen de suyu deryada nasıl bir görüyorsan, insanları da öyle gör ama sakınmayı da ihmal etme. Bugünlerde adet oldu. Yaşlıların biraz başı ağrısa, yakınları o yaşlının hemen gitmesini ister. Bir tavır takınıyorlar. Canı verenin bir tertibi vardır. Düzenin her safhası nice hikmetlerle doludur. Bakıma muhtaç olanlara bakanlara Hak Teâlâ eksiklerini tamamlatır. Onlar diğerlerinin emniyet sübabı olurlar. İtiraz manasız ve yersizdir. Çünkü hikmeti ilahiyi bilmiyoruz. Günah gibi gördüğün belki de sevaptır. Belki de sevap diye gördüğün günahtır. Bu yüzden hak vecihinden hepsini güzel karşıla ve hepsinin iyiliğini iste. Deryada birleşmeden tatlı suyu tatlı olarak, acı suyu da acı olarak hep ayrı görürsün. Onlar da deryaya ulaşmadan kendi acılık ve tatlılıklarından vazgeçmezler. İlle de deryaya ulaşmaları lazımdır. Deryaya ulaşıp birleşince tamam olur.
Kişi de hak görüşü kazanmak istiyorsa bir derya ile birleşmesi gerekir. O noktaya mülaki olmadan acıyı acı, tatlıyı tatlı olarak görür. Bu mülaki oluş muhabbeti, muhabbet de kini ortadan kaldırır. Kin ile din bir araya gelmez. Namaz kılarız, dualarda bulunur, zikirler yaparız, salavat getiririz. Böylece dilimizin ve gönlümüzün Hakk'a ait olduğunu ifade ederiz. Ve Hakk'ın gönülde konuşucu oluncaya kadar gönlün ve dilin bir talimini yaparız. Mezkur makamına gelmeden zakir makamını ihraz etmeliyiz. Yani sen susup Hak seni zikredinceye kadar talim yapmalısın. Allah'ı sevdiğim için Allah'ı zikrederim derler. Bu da güzeldir ama esas manası mülk sahibinin kendisi gelinceye kadar yapılan hazırlıktır. Ayet-i kerimede buyuruldu ki, beni zikredin, ben sizi zikredinceye kadar. Şunu katiyetle ifade edeyim ki, Allah rızası için konuşuyor, Allah rızası için bir araya geliyor ve hak rızası için çalışma yapıyoruz. Hayatta çok şeyle meşgul olmuş ve birçoklarından da pişmanlık duymuşuzdur. Ama Allah rızası için yaptığımız çalışmalardan hiç nedamet, pişmanlık duymamışızdır. Sonradan neden namaz kıldım demezsin. Aksine niye geç idraka vardım da daha fazla meşgul olamadım diye üzülmüşüzdür. İşte bu dindir. Hayatta yapıp da tek üzüntü duymadığın çalışma, Allah rızası için yaptığın çalışmadır. Eğer içinde üzüntü varsa bu da eksik yaptığın içindir. Allah rızası için yaptığın çalışma, senin hakikatine olan teveccühtür. Allah sana bu vazifeyi yapmadın diye üzüntü veriyorsa, onu yap, devam et diyedir. Sonradan pişmanlık duyulmayacak tek meşguliyet, Allah'ı doğru bilme ve anlama için yapılandır. İbadet ve taatlerimizden sonra yapılan zikirler makbul olur. Hiçbir zikir boşa gitmez. Mal sahibinin mülküne gelmesi için yapılan bir hazırlık mesabesindedir ibadet ve zikirler. Hay ismini zikretmek, ebedi dirilik bulmak demektir. Hangi ismi zikredersen, o ismin ilahi güzelliklerinden istifade edersin.
Bu zikirde Allah seni zikredinceye kadar devam eder. Çünkü sevgili Peygamberimiz Ali'yi zikir ibadettir buyurdu. Yani Hazreti Ali mezkur makamına erdi. Yani Allah Ali'yi zikretmeye başladı diye tebşir etmiştir. Allah Ali olan da benim buyurdu. O zaman senin Ali demen hakka muzaftır. Çünkü Ali haktan ayrı bir ben varım demiyor. Ben dediğim de hakkın kendisidir buyuruyor. Böylece o deryaya dahil olmuştur. Birçok evliyada deryaya daldım, muradım oldu benim diye bu hali ifade etmişlerdir. Mevlevi ayini de vücudu Allah'a verme zikridir. Böylece bu vücut hakkındır der. Hak'tan alıp halka verme de hak ile hak olduğunun bir ifadesidir. Önceden hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Haberimiz olduğunda ise ben yokum, sen varsın idrakına ermiş olmaktır. Bu hakikat ile Mevlana'yı zikredersen bir güzellik kazanırsın. Böylece kişinin bir vasıta olduğunu, tekmil icraatın hakka ait olduğunu anlarsın. Her zaman da değişik kimselerde bu sır tecelli eder. Sayfa 2003.